<laughs> Yani Oğuzhan kardeşim pek mutlu bir zaman olmasa da Murat amcanın vefat ettiği zamanlar seni görmek güzeldi. Oğlum burada ananı s**eyim, pehlivan ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Burada ben aslında çok kilolu değilim. Kardeşimiz çok zayıf. Abi yok, kardeş çok zayıf. Çok bak şimdi diğer fotoğraflarda anlayacaksınız. D R nerede? Ya sikeyim senin ya. Yapmayın beyler oğlum, öyle şeyler demeyin ya. iki yüz yok üç yüz elli amına koyduğum. Tamam başlıyoruz. Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler. Ay iki obez kardelen, iki obez muazzam çıkmışız. İki obez muazzam bir fotoğraf. Ay be kardelencim. Ay be kardelen. Hay kardelen'in real bu arkadaşlar. Tabi tabi. Ekibi takip ediyorum ya. Tabi tabi tabi. Eki, ekibinkiler önce geliyor. Berk Güneri. Ne de bir iki metre ya. Bakma tabi tabi iki metre o çocuğu. iki metre boyu var. on beş kilo falan. Siktimin zarganası okkalı bir tane sokacağım böyle ağzına. Yani eğmiş saygıdan saygıdan. Saygıdan öyle. Şöyle sağ alta geçeyim. Aga be. Ey yavrum ey. Bu fotoğraf on bir on iki senelik fotoğraf. Tekirdağ'da anlatayım. Tekirdağ'da Cities diye bir mekan vardı. Beni D J'liğe başlatan mekandır orası. Ee, bu kardeşimiz de ben sahne öncesi kulise falan giriyordum işte üstümü başımı değiştirmeye İstanbul'dan geldiğim için. Bu kardeşimiz de mekan sahibinin bir tanıdığıydı. Gelmişti yanıma, fotoğraf çektirmiştik. Ulan ana ya. Buralarda hala fakirim. Evet, değirmen altındaydı mekan, bravo. Buralarda hala fakirim. Tipten, kılıktan, kuşaktan <laughs> anlaşılacağı üzere. Evet, buralar hala fakiriz hocam buralarda. Çünkü daha çok yeni yani, anladın mı? Oo, bu da D J'liğe ilk başladığım dönemlerden. Bunu almış bir yerden. Ah, bu güncel mesele herhalde bu. Geçen senenin, geçen sene, geçen sene. Ya bu sene ya geçen sene bu. Kardeş biraz korkmuş gibi koyayım beyler. Herhalde. <laughs> Arkadaşı biraz korkutmuşuz a** koyayım. Hani şeyde hiç öyle bir aura beklemiyor gibi. Eşofman altı. Ne var lan eşofman altında? Adidas'ın düz eşofman altı amına koyayım ya. Alan. Benim üniversitedeki en yakın arkadaşlarımdan biri. E, bunu Facebook'tan alıp atmış bu arkadaş. Bu a- teki zaten bu Iyakrati diye bir veren e, Twitter trolü. Bunu s**eyim yakın zamanda, çok az kaldı. E, burada bir yerdedir o. Kullanıcı adını da söylemiyor engelleyeceğiz diye. Aynen öyle. Tam bir bu. Twitter'da buna denk geliyorsunuzdur. Ya bu benim çok samimi arkadaşımdı. Zeyt adı. Ee, ben bir gün sınıfta bir şaka yaptım. O gün küstü benimle. Çok pişmanım, çok üzgünüm. Ee, çok seviyordum kendisini çünkü. O şakadan sonra bir daha benimle hiçbir zaman konuşmadı. Olsun. Sağlık olsun. Ya komik bir şaka değildi yani ama samimiyetine dayanarak yapmıştım onun. Ee, yani çok yakın arkadaştık çünkü. Ee, Ondan sonra o da bir daha benimle konuşmadı. Ben özür de diledim. Kırılacağını düşünemiyorum. Çünkü ne şakalar yapıyorduk yani. Sen de kırk santim, ben de üç santim falan. Yani her türlü şakayı yapıyorduk. Ama o, o gün o şakayı herhalde kötü bir günündeydi. Onun da alınacağı tuttu. Küstü bana. Ya işte hoca soruyor e, ek işte çalışan var mı falan filan diyor. İşte ben Nike'da çalışıyorum. Kimisi diyor işte ben Burger King'de çalışıyorum. Sıra Seyit'e geldi. Seyit sen çalışıyor musun dedi. Ben dedim saat satıyor dedim. Sonra Seyit de küstü bana. Çok özür diledim. Çok şey yaptım. Ee, ama kendi tercihi, ama ben kırılacağını düşünmeyerek yaptım o şakayı. Kırıldı. Ama hala onu çok seviyorum. Çok özledim. Selam olsun kendisine. Denk gelmez de gelirse. Bu da herhalde geçen sene. Evet. Olim evet. Olympiakos maçıymış. Geçen sene çekilmişiz. Ee, yeni fotoğraf atan oldu mu? Ona göre F beş atayım bir. <clears throat> Aha! Aha! Yayında esip gürleyip küfür eden o çocuğu seni. <laughs> Beyler fotoğrafta altı yüz kilo var. Koyayım. Aha, aha. <laughs> Buna koyayım çocuğu seni. Oğlum benden iki tane var. Koyduğumun oğlu. Benden iki tane var. Ananı sikeyim. Memelere bak. Emzirir ya. Ne emzirir ya. Oğlum bunun motoru olmak da zor ya. Düşünsene bunun motorusun. Eziyete bak. Ananı s**eyim. Of. Ha bir o çocuğu da burada. Aa, Çetin Sude'si. Şöyle bakınca Sude'yi göremiyorsunuz. Fark ettiniz mi? Yani ben Sude'yle e, şakalaşıyorum ama e, Sudişko, evet, chat'teki Sude bu. E, ben kısa deyince şey, şöyle bakın, şöyle bir bakın. Sude ger abi gerçekten yok. Bak bu fotoğrafın olayını anlatayım size. Bir de eğilmişim yani bak. Hani dik dursam göbeğime falan geliyor Sude. Şimdi İtopya'nın bir etkinliği vardı burada. İşte fotoğraf falan çektiriyor genç arkadaşlar sağ olsunlar. Bir yerden bir kız sesi geliyor. Abi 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 diyor. Ama koyayım sağa bakıyorum yok. Sola bakıyorum yok. Bir abi sesi geliyor ama bir yerden. En son aşağı baktım, yere baktım, Sude oradaydı. <laughs> Ama pırıl pırıl maşallah. Hem dünya tatlısı hem kalbi çok güzel hem sempatik. Ee, canım kardeşim. Çok seviyorum kendisini. Çetin nadide değerli hanımefendilerinden biri. Abi boyun kaç? Benim boyum bir seksen dört bro. Sude de bir. <laughs> Yani bir, bir evet, küsuratsız bir. Bu neymiş hocam? iki bin iki Migros A V M'de. Ay. Doğukan, tatilden dönmüştün, alışveriş yapıyordun, kırmamıştın yanına geldiğimde. Hocam kırarız, kırmak estağfurullah ya. Bu da Sikivi, Sikivi Ramzi iki bin iki mi dedim, iki bin yirmi iki, özür diliyoruz hocam. Abi bunu hiç hatırlamıyorum. Buraya bir okul herhalde burası. Ee, çözüm diye bir okulmuş, çözüm. Yani çağırmışlar gitmişiz herhalde. Bu da eski bir fotoğraf, bayağı eski. Hiç hatırlamıyorum. Yani bilmiyorum hiç. Bu kardeşimizi çok net hatırlıyorum. Sosyal medyaya bıraktığımda, Merter'de dükkan açtığımda yanıma gelmişti, ağlamıştı. Sarılıp seni öz abim gibi görüyorum diye. Bu arkadaşımızı hiç unutmuyorum o yüzden. Hatta bana bir hediye de vermişti. Hatırlamıyorum tamam ama e, çok net hatırlıyorum bu kardeşimizi. Bu da herhalde iki bin on altı falan fotoğraf. Hiç unutmadım bu kardeşimizi yani. Aa, Kral on sekiz iken. Kral on sekiz iken adamı s**ten s**erdi o zamanlar ha. Şşş. Burada on sekiz yaşı. Burası ne biliyor musun? on sekiz değil. Burada yirmi yaşında falanım. Umur Afan'ın doğum günü. Zilli Pera. Evet. Abi burada tekstil işi yapıyoruz artık. Yani Armani'nin Armani olduğuna hani çakma yapıyoruz. Hani çakma olduğu belli olmasın diye her yere o kadar Armani koymuşuz ki bu tişörtün tasarımını ben yaptım. Evet. Yani insanları bu ikna etmek için abi ne çakması a**ına koyayım. Bir daha yapma mı? Arkadaşlar şimdi siz giymezsiniz de Merter tekstil piyasasının e, odağı Araplardır. Ben şu, sadece şu tişörtten seksen bin tane falan sattım bir senede. Şimdi zaten ben gidince battık a**ına koyayım. Büyük büyük para kaldırdık bundan. Evet evet çok büyük para kazandık. Yani üç tane R P T yaptık. İlk yaptık bitirdik. on binli parti yaptık bitirdik. Ardına bir müşteri sadece on bin istedi, ona yaptık. otuz otuz daha yaptık. Büyük para kaldırmıştık bu tişörtten. Bu herhalde iki bin on altı falan. Yine tribünde. O zamanlar sürekli gidebiliyorduk. iki bin on altı senesi falan herhalde bu. Kardeşimizin adı Kaan. Çorlu'da yaşıyor. Galiba Nanisi şey olabilir, bu maça Toşko ile gitmiş olabilirim. Galiba bu Galatasaray maçı. Ee, Van Persie'nin iki tane atıp kazandığımız Galatasaray maçı galiba bu. Evet o maç galiba bu. Evet yine yavşaklarla beraber Yeşilköy'ü taşıyoruz. Yani bu, bu fotoğraf büyük ihtimal burası bir üniversite. Üniversite zamanı. Üniversite zamanından bir fotoğraf bu büyük ihtimal. Ha, Musti bonusu da gelmiş. Aman s**eyim. Vay kardeşim benim. Burası da İtopya buluşma alanı herhalde. Brom'la beraber Ege kardeşim herhalde bir, bir ton çekiyoruz a** koyayım. He? Beyler bunları niye sessiz? Aa Baran'ı yanlışlıkla almışım sessize. Dur Baran açayım lan. Sessize almışım seni. Herhalde çok fan mı attın, bir şey oldu herhalde. Bu benim evet çocukluğum bu. Yani bebekliğim. Beyler ben herhalde bazı arkadaşları sessize almışım. Yavşak Mahmut. Ya oğlum beni görünce sikeyim yani videoyla mı başlattın ya gerçekten? Ya am sikeyim senin Mahmut yani insan gelir mi? Baba videoya aldırmış birini amına koyayım. Ne haber lan yavşak Mahmut? Ara, araya bir iki tane. Seni, seni de sessiz almışım. Yanlışlıkla açacağım ha. Yanlış anlamıyorsun değil mi? Var. Yol versenize yavşaklar. Oğlum bak hanımefendi var. Yol versenize yavşaklar. Centilmenlik her zaman. Aynen öyle. Aynen. Ya centilmen olacaksın abi bu hayatta. Centilmen kadın gördüğün zaman işler öyle baba. Kadınların başımızın tacı. Oğlum bak hanımefendi var. Yol versenize yavşaklar. Ee, böyle var. Allah'ım ya Rabbim biz paylaşmıyoruz yaptıklarımızı ama kardeşimiz bak paylaşmış. Yani biz küfür ediyoruz, alkol içiyoruz, kumar arada şey oluyor ama yani kıymetli Rabbim bunları da gör ya. Hani biz yapıyoruz, sosyal medyada paylaşmıyoruz yaptığımız her şeyi. Yani bak pandemi zamanında hayır kurbanı kesmişti. Kardeşlerim de chatten kardeşlerim de gelip ee, yardım etmişti. yedi sekiz tane kurban kesip ihtiyaç sahiplerine dağıtmıştık. Üste çık, hangisini istiyorsun? Şunu mu? Şu mu? Ya Yiğit kendini koymuş işte koyayım. Yani bunlar da konuşulsun yani. Bunlar da konuşulsun. Ya ay harbi ne sikerliymişim o dönem be. İyi. Vay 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 vay. Vay vay. Serdem Obezi. Aa lan lan ne güzel bir fotoğraf bu. Hii. Beyler benim saçlar cidden yak gibiymiş o dönem, haklıymışsınız ya. Evet. Bayağı yak gibiymiş yani. Ulan Murat burada bile elinde top var. Yani harbiden topçu olmazsan galiba çocuk esirgeme kurumuna falan bakacağız. Orana bakacağız. Yani bu kadar emeğe, bu kadar şeye, arkanda binlerce insan bekliyor futbolcu olmanı. Bekleyeceğiz. Bu kardeşim gelmiş.
Sudenaz Tanrıkulu. Sana buradan bol bol selam gönderiyoruz. Sertaç'la
Herhalde manitasına bir selam da yollatmış Sertaç. Güzel. Manitaya da bir selam çaktırmış. Burada benim ayağım var. Ay. Araba buydu, ananı avradını s**eyim, araba buydu. Orası s**eyim, araba buydu. Araba buydu amına koyayım. Kabrio mu? Yok bro, üstüne buzdolabı düştü de ki. Ama görmüyor musun nasıl kabrio mu yani amına koyayım ya? Bunu anlayabilmen lazım bro ama yani. Vallahi beyler bugüne kadar tonla arabaya bindim. En eski arabam buydu. <clears throat> Bu araba iki bin dört modeldi. Şu arabadan aldığım keyfi hiçbir şeyden almadım. Şu an yengeniz olmasa, çocuk olmasa ilk yapacağım iş şu an bindiğim B M W'yi verip aynısını alırım. Ama bir de denk geldi. Bana herhalde e, o denk geliş çok iyi bir denk gelişti. Ben yüz elli bindeydi ben, ben bu arabayı aldığımda. yüz altmış binde de sattım. Bir buçuk sene falan bindim. Araba otopark arabasıydı. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Niye sattın? Nasıl niye sattım amına koyayım? Yani araba değiştirdim. Kaç paradır? Vallahi bir buçuk falandır herhalde ya. Bir, bir buçuk arası bir şeydir ya. Bakmak lazım yani. Ama ha, bir buçuk falan mı? Ee, işte tamam iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz B M W ile aynı para yani. iki bin dört model iki bin on altı, iki bin on yedi B M W'leri böyle sikinde sallar. Çok çok başka bir arabaydı. Yani çok başka bir arabaydı. Abi gün parayı iyi bulursam bir tane bundan otoparka alacağım. Sadece yazları bineceğim. Bana koyayım. Çocuk da büyüsün. Yazları bineceğim yani. Yazları sadece buna bineceğim. Dizel miydi? Yok lan benzinli a**ına koyayım, ne dizeli. Antalya'ya sattım bu arabayı. Adam Antalya'da. Ne kadar yakıyordu? Ya buna binen yakıtını düşünmeyecek hocam. Buna biniyorsan yani. Abi ben çekinmedim ama Twitter'da bunları buldum. Amını sikeyim Snapchat dönemi. Bu ne oğlum amına koyayım? Benim böyle bir fotoğrafım var mıymış? Benim böyle bir fotoğrafım olamaz ki. Aa benim böyle bir ayakkabım vardı. Oğlum bu, bu montaj mı gerçek mi acaba a**ına koyayım? Ya ben bisiklet sürerken eldiven falan takmam. Böyle bir şey hiç hatırlamıyorum. Ha üniversite zamanı. Aa lan Seyit. Aa lan Seyit. Hiçbirini hatırlamıyorum. Hepsinin adını bile unuttum da Seyit bak seni unutmamış. Bu kardeşimle e, filmin galası olsa gerek. Çünkü burada Ataberk Doğan yazıyor. <laughs> Amına koyayım. Herhalde filmin galasıdır.
Evet, tahmin ediyorum ki burada da tam ikinci çekilme sikti git gibi bir yaklaşım sergilemişiz herhalde. Ee, Oğuzhan abiyle böyle bol fondötenli geyimsi bir fotoğrafımız. Aa, Aytaç düğünümüze gelmişti, evet. İstanbul Festivali Sertab Erener konseriymiş bu kardeşimizle. Oğlum bu fotoğrafta çok yaşlı çıkmışım lan. Ananın inanılmaz yaşlı çıkmışım lan koyayım. Evet, bu, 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 bu eski bir şey bu. Bunu herkesin bilmesine gerek yok. Sadece az sayfa biliyor. Evet. Ee, bu, bu çok eski bir fotoğraf. Burada bir gençlik fotoğrafımız var. Bu montaj amına koyayım bu. Bu kardeşimiz de nasıl değişmişim. Lan önceki halini bilmediğimiz için e, çok değişmemişim. Bu kardeşimiz Trabzonsporlu olduğumu duyunca dövdürteyim mi seni burada lan dedin. Ney? Oğlum niye anlatıyorsun yavşak? Yok yok öyle şeyler yok. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Şakadır o. Şakadır o. Şakadır o. Şakadır o. Şaka şakasına söylemişizdir. Şaka şaka oğlum, şaka amına koyayım. <clears throat> Ondan sonra evet, gençken bu i***ye benzetiyorlardı bizi. Fotoğraf atıyorduk bu yavşakla beraber. Ulan Umur Afan çocuğu. Bu da amına koyayım G T A'da R P'de çekildiği fotoğrafı atmış benimle. Ya beyler ayıp amını sikeyim. Yani bu bir iddiaydı, kaybettik yaptık beyler. Yani, yani bu, bu amına koyayım on iki on üç yıl önceki muhabbetlere böyle şey yapmanın e, lüzumu yok yani. Aga be. O çocuk büyüdü ya. Seyos burada senle falan yaşıtım herhalde amına koyayım. E, aynen burada Seyo'yla yaşıtız herhalde. Burada Galatasaray'ı yenmiştik. E, Süper kupaydı galiba. Burası neresi biliyor musun? Tatil ya. Ananı avradını sikeyim. Ah, ah. Zarganaydım ama götten s**tim sizi yani. Sizin gibi ipne gibi saçımı böyle kıvırcıklaştırıp falan böyle amına koyayım yana paçalar maçalar harbi amınıza koyardım yani. Şu anki nesille teke tek atsak amınızı sikerdim sizin. Sizi yerden yere vururdum amına koyayım. Böyle abuk subuk paça kısa paça falan ki amına sikerdim sizin. Şşş. Amcıklar. Tehlikeliydik yani ha. Ay ananı koyayım. Telefon iPhone bir herhalde. Aa, Halil İbrahim Göker'le <coughs> Kıbrıs'a gitmiştik. Ay Halil İbrahim <coughs> Göker ben Kıbrıs'a gitmiştik burada. <laughs> Ama pintisi yüz lira kaybedince aklı çıkıyordu. Bu ne? Ha, yine bir dizi seti. Burada da herhalde bir okuldayız. Güzel. Aa bak. Sosyal medyadan, yayıncılıktan artık yavaş yavaş para kazanmaya başlamıştım. otuz altı ay taksitle Beetle almıştım. Bu benim kendi paramla e, ayrılıp, ailemden ayrılıp aldığım ilk arabam bu benim. Burası da Çorlu. Ben bu arabayı aldım otuz altı ay vadeyle. Ben dördüncü aydan sonra böyle bin falan izlenmeye başladım. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin falan izlenmeye başladım. Kaç yaşındayım burada? yirmi iki yirmi üç yaşındayım. Sonra götümü bir sıktım. üç ay hiç dışarı dışarı çıkmadım. Arabanın bütün borcunu kapatmıştım. Evet.
Aa, bu da arabayı Zibart'a sokmuştum. Ananı s**eyim. Tabii Zibart'a sokmuştum arabayı. Vay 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 vay. Kaç motordu? bin iki yüz motordu lan. Dünyanın en konforsuz arabası. Bende bel fıtığı var amına koyayım, bu araba yüzünden var. Ama çok güzel arabaydı. Kızlar da hasta oluyordu kızlar. Tabii tabii. Yani on bir on iki sene önce. Bu da C L K ile. Moruk burası neresi biliyor musun? Burası Altınoluk. Ee, ben burada bir mekana çıkıyordum. D J'lik yapıyordum on beş günde bir yazları. Altınoluk'a gelmiş Küçükkuyu burası. Küçükkuyu'da bir mekan vardı. Adamın gece kulübü vardı. Babasının da oteli vardı. Otel restoran. on beş günde bir burada sahne alıyordum. Geldiğimde de sahneye çıkmadan önce oturup balığımı yiyordum, midyemi yiyordum, rakımı içiyordum. Otele geçiyordum. Oradan çok güzeldi. Güzel insanlardı. İyi yiyip içiyorduk yani burada. Evet, D J'lik yaptığım dönem bu. Senelik Ramazan postu. Burada da askerden yeni dönmüştüm. Galatasaraylı Hüseyin. Aa, siker sokar hapis yatar. Siker sokar hapis yatar. Tabii canım, Marlboro'lar falan eski paket o zaman ya. Kırmızı Marlboro içiyormuşuz. Bak orası sizi yerden yere vururdum. Harbi pis koydum. Bu tam on sekiz yaş. Harbi sizi yerden yere vururdum. Amına koyayım, biri yan baksa da amını s- küpe değil o, ışıktan yansımış. Küpe takmıyorduk. Sizi götten s**tim. Bak yemin billahi diyorum, çok belalı bir tiptim yani. Burası da Etiler. Ya bu amına soktuklarım yani, bu ayıp bir şop bu ya. Ya evinizin ama amına. Bunu, bunu yapan da o az önceki piç İkrati. Almış götü büyütmüş, amına soktum. Araya sokturmuş falan yani. Abi bak ben ne sen. Bu kardeşimiz B B L Watch Party'de denk gelmişiz. Bizde de var yani öyle şeyler. Tekirdağ'dan kalkıp İtopya'ya gelmiştim. Kral kapanmış mekan ama. Eee şey evet tamam. <coughs> Başka? Ha, bu kardeşimiz de var. Güzel. Öz abim bana küfür ediyor.
Videodan mısın? Hasta mı oğlum? Hasta. Al senin amına koyayım. Aa, sıkıntılıya bak amına koyayım. Videodan
Ha, bana söv diyordu amına koyayım bu. Hatırladın mı manyağı? Bana söv diyordu evet.
Videodan mısın? Hasta mı oğlum? Hasta. Al senin amına koyayım. Aa, sıkıntılıya bak amına koyayım. Video
E söv diyordu, sövüyorduk. Aa, on iki Mart iki bin on altı Alanya. Nasıl içtiysem gözlerim biri a- koyayım kadraja bakıyor, diğeri kardeşe bakıyor. Şaşı, şaşı, şaşırmışım artık a- koyayım. Ne içtiysem. Bu kardeşimiz yakışıklı bir kardeşimiz. Burada herhalde iki bin on yedi Uşak. Ya Uşak'a da mı gelmişim ya amına koyayım? Ne bir mekana, Mars herhalde mekana gelmişim amına koyayım yani. O kadar çok çıktık ki Türkiye'nin hemen hemen her yerinde çaldık yani. Değişmişsin. Sağ ol amına koyayım. Bu kardeşimiz de var. Burada herhalde bir fuhuş baskını falan mı bu kral? Nasıl yakaladın bizi yani? Burası bir otel herhalde. Büyük ihtimal ben yeni uyanmışım. Kardeş bizi yakalamış. Evet. Hı hı. Öyle bir şey yani. Burası, burası A V M herhalde kralla.
Atmayacaktım da kova. Aa bu bizim kaleci halı saha. Biz Reza Etox maçındaki kaleci amına koyayım. Yiğit. Ananı avradını s**eyim. İlk kez uzun sakal denemesi. Zayıfken. Ferit ben Kemal. Kılıçdaroğlu seçimi kazanacak diye erken kutlamalı fotoğraf attık, götümüzde patladı. Serkun abi ben babam. Burası Silivri Garden. Orospu evladıyla bu kardeşimizle. Ya bir şey dikkatinizi çekti mi? Milletle fotoğraf çektirirken amına götleri sizi. Sanki ben sizinle fotoğraf çekiniyorum. Yani o dikkatinizi çekti mi? Yani asıl samimi olan benim. Amına koyduğumun götleri. Yani herkese ben sarılmışım. Herkese ben şey yapmışım. Şuraya bak, sanki yayıncı bu. Ben de hayranıyım amına koyayım. Vay kardeşim benim. Kaan altmış bir Trabzon'un herhalde, engelleyelim hemen. İbadetin gizli olana makbuldür arkadaşlar, biliyorsunuz. Aynen öyle. Babamla Şarköy burası. Bir bayram namazı.
Adam, adam.
<clears throat> Ananı avradını s**eyim. Ananı s**eyim. Aga be. Ulan harbi çok yakışıklıymışım ya. Burası Antalya tren. Antalya tren burası. Ya şu fotoğrafı amma attınız, amınıza koyacağım ya. Ya oğlum. Yalnız beyler Snapchat. <laughs> Ay ay ay. Ha Musa Sow'u delik deşik ettiğimiz video. Musa Sow'a sorun bakayım hayatında böyle gol atmış mı amına koyayım. Sov bilerek salmış mı? A**ayım üç bir yendi beni burada. Burada herhalde Kadir Alkan olsa gerek, başka yerde tıraş olmadığımız için. Aynen öyle. Aganız yine lakosları çekmiş. Tıs, timsah hesabı. Ee, burada Fenerbahçeli bir kardeşimiz. Ananı sikeyim ya. Afişleri bulmuş. Ron. Burası neresi? Lucca. Lucca neredeymiş amına koyayım? Vay vay.
Düğün salonunda bile çıktık lan biz. Fakirlikten, yokluktan amcıklar. Düğün salonlarında organizasyonlara çıktık lan biz. Biz bu açlığın dibini gördük lan amına koyayım. Lukka Samsun, Samsun. Evet. Doğru, Samsun'da. Samsun Atakum'da mekan, evet. Vay be. Vay be. İki buçuk sene önce Mayıs ayıydı. İstanbul'a ilk defa geliyorum. Violent'teyiz. Üstüm sırılsıklam. Sarılmıştın o gün. Bro aşk şiiri mi yazıyorsun amını sikeyim? İki buçuk sene önce Mayıs ayıydı. İstanbul'a ilk defa geliyorum. Violent'teyiz. Üstüm sırılsıklam. Sarılmıştın o gün. Yetmedi bir de Umur abiye dondur- dondurma kitletmiştin. Ondan sonra dedim ki doğru adamı ünlü etmişiz. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Bana ateist diyen orospu çocukları götünüze girsin. Amına koyduğumun vicdansız sizi. Aga harbiden karizmaya bak. Ananı avradını sikeyim be.
Dublörüyüm ben, hayır. Yok ben değilim. Dublörüyüm ben, hayır.
Abi şu fotoğrafa amınızı sikeceğim artık bak. Ya bu fotoğraf şey ya, Oğuzhan abiyle klip çekiminden amına koyayım. Hani normal bir muhabbet var burada. Ayak yarak otuz altı buçuk kırk altı numara yiyeceğim mi? Yarram.